Büyük Birlik Partisi Kayseri İl Başkanı İbrahim Özbek, Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölümüyle ilgili çok özel açıklamalarda bulundu. Büyük Birlik Partisi İl Başkanı İbrahim Özbek, Kanal otuz sekiz mikrofonlarına yaptığı özel açıklamada iki bin dokuz yılında hayatını kaybeden kurucu Genel Başkan Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayatını kaybettiği helikopter kazası ile ilgili Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün yaptığı açıklamaları değerlendirerek o görüntüler ve fotoğraflar o zaman da vardı. Genel Başkanımız kaza ile değil suikastla öldürüldü dedi.
Yeni çıkmış görüntüler değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu E L T cihazını keçiler mi söktü sözü bugün sökülmüş bir cihazın ortaya çıkmışı anlamına gelmiyor. Olay mahalli gerçekleştikten sonra oraya ulaşan basın mensuplarının çektiği görüntülerle daha sonra çekilen görüntüler arasındaki farkları gazeteler manşet yapmıştı. Şu tarihte çekilen görüntüde bu cihazlar var ama sonrasında çekilen görüntülerde bu cihazlar yok diye. Bu bugün çıkmış gibi piyasaya servis edilirse yanlış olur. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın konunun üzerine gidiyor olması bizi e, sevindirir, memnun eder. Ama e, aradan iki buçuk yıla aşkın bir zaman geçtikten sonra bunları söylemek ne kadar e, buraya hizmet eder bu konuya, onu da düşünmek gerekir. E, gerek parti e, genel merkez, merkezimiz gerekse Muhsin Yazıcıoğlu'na sevdalı insanlar e, bu olaylarla ilgili birçok bilgiyi e, Devlet Denetleme Kurulu'na, parti genel merkezimize, ilgili organlara iletmişti. Ve bunlar bilinen şeyler. Ama e, bugün servis ediliyor, bugün duyulmuş, bugün öğrenilmiş gibi servis ediliyor. E, buna halkımız duyarlılık göstermesi lazım. E, Sayın Cumhurbaşkanımız üzüntüler içerisinde bunu belirtiyor. Ama aynı Cumhurbaşkanımız e, kazanın olduğu gün yurt dışı seyahati vardı. E, mecliste bulunan bir milletvekilinin helikopteri düşecek. Önemli bir siyasi partinin liderinin helikopteri düşecek. E, olayın neticesini almadan siz yurt dışı gezisine çıkacaksınız. Aynı Cumhurbaşkanı yurt dışı gezisine aynı gün çıkarken bugün olayın içerisinde e, farklı şeylerin olduğunu söylüyor. Halkımız buna da dikkat etmesi gerekir. Bunu ikisini söyleyen kişiler farklı kişiler değil. E, bu kadar değerli bir genel başkan niye boş bırakıldı? E, o günkü e, Devlet Denetleme Kurulu raporları, e, parti genel merkezimizin açıklamaları e, bugünkünden farklı değildi. Ama e, şöyle bir şey var. Bilgiler yavaş yavaş ve soğ- soğutula soğutula servis ediliyor. Bunun arkasına da bakmak gerekir tabii ki.
Peki siz bir il başkanı olarak bu olayla ilgili çok şeyler söylendi. Kimisi kaza dedi, kimisi suikast dedi, kimisi e, helikopterden kaynaklanan bir şey dedi. İl başkanı olarak ve parti genel merkezinde bu görüşlere hangi görüş hakim? Suikast midir, bu kaza mıdır, yoksa helikopterden kaynaklanan teknik bir hata mı?
Bakın, eğer ki bu kaza olmuş olsaydı, e, birileri kaza olayı gerçekleştikten sonra oraya gidip e, iniş yapıp oradaki cihazları sökme gereği duymazlardı. Eğer ki bu kaza olsaydı, kaza olduğu anda dört dakika radarlar karartılmazdı. Eğer ki bu kaza olsaydı yetmiş iki saat genel başkanımızın e, ölü bedeni orada e, bırakılmazdı. Bunları ucucuna eklediğiniz zaman bu olayın kaza olmadığı aşikar. E, herkes suikast olduğunu biliyor. Ama suikastin kim tarafından yapıldığı